Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum arabesk eseri vermeye çalışacağım. Birçoğunuzun bildiği bir eser. Bırak Şu Gurbeti. Evet. Ferdi Tayfur'a ait bir eser. Re karar çalacağız arkadaşlar. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak aynı zamanda videolarımıza beğeni bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. En basit haliyle eseri sizlere vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl çalabiliriz. Evet. Orta tel boş, es vererek başlarız. Re'yi vurup mi bemolü alttan çektiğimizde fa'ya bir vuruş yapıp buradaki fa'yı fa diyeze doğru şöyle hafif kaydırma yapabiliriz. Yani bunu normalde şöyle fa'yı düz tek vuruşta çalabiliriz. Sade bir şekilde, fakat şurada bu fa'nın sesini kaydırma yaptığımız zaman eserin çalımına daha değişik bir lezzet katar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Es, re, mi, fa yaptıktan sonra hemen mi bemol vurup re'yi alttan çekerek tekrar mi bemole bir vuruş yaparız. Yani Es, re, mi, fa, mi, re, mi. Bakın burayı seri yapıyoruz arkadaşlar. Vuruşlara dikkat edelim. Es, re, mi, fa, mi, re, mi. Fa'yı ikinci kez kaydırdığımızda tekrar mi, re, mi yaparız. Üçüncü kez kaydırdığımızda şöyle Mi, re, mi, fa, re. Dikkat edelim vuruşlara. Mi, re, mi, fa, re. Mi'ler bemol arkadaşlar. Evet. Mi, re, mi, fa, re. Bunları, bu hareketleri seri bir şekilde çalışmanız, yapmanız gerekiyor. Evet. Baştan birleştirelim. Es, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, re. Hemen devamında re, mi, mi, re, mi, re yapıp re'ye bir vuruş yaparız. Re, mi, mi, re, mi, re, re. Evet, birleştirelim, devam edelim. Buraya kadar geldikten sonra hemen devamında şöyle bir geçiş var arkadaşlar. Evet, la'yı vurup fa diyez, solün hemen yanı. Evet, fa diyezi alttan çekerek hemen fa'yı vurduğumuzda da mi bemolü alttan çekip re'ye bir vuruş yaparız. Yani mızrap üst alt ilerleyebiliriz. Evet. Birleştirelim. Evet. Burayı çaldıktan sonra şu başlangıçtaki yeri tekrar çalarız. İkinci kez tekrar çaldığımızda bunu, yani şöyle bitirdik diyelim ikinci kez. Şöyle bir geçiş uygulayabiliriz arkadaşlar. Bitirdik. Re'de kaldıktan sonra hemen do'yu alttan çekip üst tel, evet do'yu alttan çekip üst tel si bemole bir vuruş yapıp alt teli la'yı şöyle boş çekerek, yani bitirdikten sonra do si la do'yu vurup si bemole vurup la'yı alttan boş çekip orta tele geçtiğimizde fa diyez fa mi bemolden orta boş re'ye. Evet. Yani şöyle bitirdik. Son vuruşla birlikte bakın tekrar alıyorum. Dikkat edin. Evet. Re, do, si, la, fa, fa, fa diyez ve fa'yı kullanarak mi bemolden re'ye. Bunu da bu şekilde değişik bir renk olması açısından eserin bu şekilde sonuna ekleyebiliriz. Hemen devamında si bemolden devam ederiz. Si bemolü üst alt yapıp re'ye bir vuruş yapıp do'dan buradaki si bemole çıkarız. Evet. Si, si, re, do, si. Tekrar re'ye vurduğumuzda burada kalıp şöyle bir çıkış yapacağız. Evet. Do, re, si, do, la, si, sol, la, fa, fa'ya kadar si'ler bemol.
Yapıp do'dan bunu yine seri yapıyoruz. Birleştirelim. Si, si, re, do, si, re yapıp do, re, si, do, la, si, sol, la, fa. Evet. Tekrar alıp devam edelim. Fa'ya kadar geldikten sonra Fa'ya iki vuruş yaparız. Her bir vuruşta orta telden bir es alırız arkadaşlar. Fa, es, fa, es gibi. Yani yine fa'yı şöyle hafif ezme yapabiliriz. Evet. Hemen ardından solü vurup la'yı çekerek solü vurup fa'yı çekeriz. Ardından fa'ya bir vuruş. Sol, la, sol, fa, fa. Yani fa, es, fa, es yapıp sol, la, sol, fa, fa. Burada fa'yı sole çarptırma yapabiliriz gibi. Evet. Fa'da kaldıktan sonra sonrasında yine es verip fa diyezden fa'dan vurup mi bemole geçeriz. Yalnız buraya mi bemole geçtikten sonra mi bemolde fa'ya şöyle bir çarptırma yapacağız. Evet. Bakın dikkat edin. Öncesinden alalım. Es yapıp tekrar yani fa, es, fa, es, sol, la, sol, fa, fa yaptıktan sonra burada fa diyezden fa'dan mi bemole geçip bunu biraz çalışmanız gerekebilir arkadaşlar. Vuruşlar şuradan sonra vuruşlar üst atıyoruz. Yani evet. Birleştirelim. Bakın tekrar alalım. Bunu çalışmanız gerekiyor. Evet. Sonrasında yine bu şekilde bitirebiliriz. Sonra burayı bir daha alırız. Tekrar burası. Bu şekilde eseri bitirebilirsiniz. Ya da en son burada şu daha önce gösterdiğim geçişle birlikte bitirebilirsiniz. Bu geçişi diyelim yaptık.
Buradan sonra direkt şöyle akor basarak sözler devreye girecek arkadaşlar. Sözleri seslendireceğiz. Yalnız videomuza telif gelmemesi için ben sözleri seslendirmeyeceğim. Islık çalarak geçeceğiz buraları. Akor eşliğinde siz mutlaka sözlerini ezberleyip bu göstereceğim yerleri dediğim gibi ben ıslıkla geçeceğim. Siz sözleri okuyarak geçmeye çalışın arkadaşlar. Burada e, basit üç tane akor basarak sözleri baştan sona seslendiririz. Bir tanesi re minör, bir tanesi do minör, biri de burada sol minör arkadaşlar. Evet. Bu basit üç akorla birlikte ritim atarak sözleri okuyabilirsiniz. Burada biraz olay tamamen sizin e, kulağınıza, seviyenize ve el becerinize, yeteneğinize kalmış bir olay arkadaşlar. Biraz çalışmanız gerekecek. Şimdi diyelim eseri bitirdik. Bu geçişten sonra direkt hemen şöyle re minörden yine hatırlatalım bu arada arkadaşlar. Daha önce bağlama üzerinde minör, majör akorları işlediğimiz bir ders videomuz vardı. Ders işlemiştik. O videomuza hemen şuradan kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Mutlaka izleyin. Akorları öğrenin. Şimdi bu re minörde başladığımız zaman şöyle bir ritimle sözleri seslendirmeye başlarız arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Vur, çek, çek yaptıktan sonra üst alt yaparız. Ölçüyü tamamlamış oluruz turu. Yani tekrar, tekrar bu şekilde. Şimdi buradan sözlere girdik. Bakın hemen re minörden aynı pozisyon şöyle buraya do minöre geçtik. Evet. Tekrar re minöre geldik. Buraya tekrar alırız. İki tur attıktan sonra hemen sol minöre gelip yine burada aynı akorlara geçeceğiz arkadaşlar. Tekrar alalım. Tekrar buradan yine alırız.
Kısacası bu üç akor üzerinde bu ritimle birlikte sözleri seslendirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka sözleri ezberleyip sözleri akışına göre, yani sözleri okuyarak ya da hafızanızdan sözleri geçirerek bu şekilde bu üç akor üzerinde baştan sona eseri seslendirebilirsiniz. Dediğim gibi biraz çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Çalıştığınız takdirde baştan sona eseri bu şekilde çalıp seslendirebilirsiniz, icra edebilirsiniz. Sanırım dersimiz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.